Ha, çarşamba günü uğursuzluğu devam eden bir gündür. Bu hadis-i şeriftir. İşte efendim tamam. Bu hadis-i şerifin kaynağı da var. Halkami rahimehullah büyük muhaddistir. Bu mevzu değildir diyor. Falan falan. Bunlar haber ahattır. Yani şimdi bir adam diyor çarşamba günü uğursuzluk yok falan. Biz buna kafir diyemeyiz. Ve veyahut işte kertenkeleyi öldürmek sevaptır. E tamam. Sahihtir. Hem de sahih Müslim'dedir. Bab da açmış ona. Ama sen kalkıp da şimdi adam kertenkeleyle ilgili hadisi inkar etti. Hemen bu adama kafir denmez. Kafir denmez. Ama şu var tabii ki. Bunu peygamber de dese inanmam. Veya peygamberin ağzından da duysam reddederim. Ha, bunu diyen kafir olur. Çünkü neden? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağzından da duysam e, inanmam, kabul etmem demek <laughs> o küfürdür. Orada hadis zayıfmış, efendim sahihmişe bakmaz. Çünkü ben peygamberden duysam hadi git işine derim diyor. Yani bu kafirdir. Bu, bunu konuşmuyorum. Ama hadis manen tevatür derecesine ulaşmazsa, sahihte bile geçse diyorum, tekfiri mucib olmuyor. Ama ne oluyor? Tefsik oluyor. Fasık denir, bidat ehli olur. Yani çünkü bu işler kolay değil. Öyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisi kaynaklarda var. Sen burada kalkıyorsun, yok diyorsun. Buraya dikkat edelim. İman çok önemli bir meseledir. Ee, iman İslam ilmihali bu hususta çok önemlidir. Biz iman İslam ilmihalinin başında yani nelere inanılması zaruret tarikiyle. Zaruret tarikiyle. Yani mecburen inanman gerekiyor. Bunsuz olmaz. Bunsuz Müslüman olunmaz. Bunsuz bir adam mümin olamaz. Ha, bunlar yüz yirmi sayfa kadar İman İslam ilmihali. Bu fakirin çıkarttığımız. Birinci cildi çıkart. Bunun baş tarafında hani zaruret ve tevatür tarikiyle olanlara tabii yine işaret olacak. Çünkü yüz yirmi sayfada bütün tafsilat verilemez. E bütün tafsilatı vereyim dediğin zaten bütün Kur'an'ı koyman lazım. Çünkü zaruret tarikiyle gelenin hepsine iman. Ama biz Kur'an'a imanı nasıl anlatabiliyoruz? Mushaf'ın iki kapağının arasında e, olan, e, içinde bulunan her şeye iman ettim. Hani şeklinde geçiyoruz. Çünkü ve kütübî maddesini. Öbür türlü Kur'an-ı Kerim'de ne varsa oraya koyduğun zaman o yüz yirmi sayfa olur mu? Kur'an-ı Kerim kendisi altı yüz, e, altı yüz altı sayfa. Ondan sonra sen kalk bir de ona e, izah ki tefsir yaptığını düşün. Yani anlatabiliyor muyum? Orada da yine işaret oluyor. Ama neye işaret oluyor? En azından sen şunu biliyorsun ki Kur'an-ı Kerim'in, Mushaf'ın iki kapağı arasında ne varsa inanmadan insan Müslüman olamıyor. Bir meseleye inkar insanı kafir ediyor. En azından bunu anlıyorsun. E ve Resulî'de de Resullere. Resullerden maksat ne? Ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem işte yüz yirmi dört peygamber. Kur'an'da ismi geçenlere ismiyle, ismi geçmeyenlere vasfıyla, Risalet vasfıyla iman ettim diyorsun. E bu hal böyleyken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e iman nasıl oluyor? E buyurduklarına inanmak. Ben onun hak peygamber olduğuna inandım. Tamam inandın. Ondan sonra ne diyor? Kertenkeleden bana bahsederse inanmam. Veyahut efendim bana derse çarşamba günü şöyledir, inanmam. Mesela misal veriyorum yani. E şimdi E sen nasıl peygambere inanıyorsun da onun buyurduğu, buyurduğunu kulağımla duysam inanmam? Bu iman olur mu? Bu inkar olur.